Efendim, Türkmen'in kanadı Ahalteke atları Türkmenistan'da kutlanan Türkmen Atı Milli Bayramı çerçevesinde önceki gün yapılan at yarışlarının ardından bugün de at güzellik yarışması düzenlendi.
Türkmen Atı Milli Bayramı Türkmenistan'da her yıl coşkuyla kutlanıyor. Kutlamalar kapsamında Ahalteke Atları Güzellik Yarışması düzenlendi. Bakanlar, milletvekilleri, valiler ve Uluslararası Ahalteke Birliği üyelerinin hazır bulunduğu Ahalteke Binicilik Kompleksindeki yarışmalara Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da katıldı. Türkmen lider ülkede binicilik sporunun gelişmesi için her türlü çabanın gösterildiğini vurguladı. Berdimuhamedov, safkan Ahalteke ırkı atların cinsinin korunarak sayılarının artırılacağını söyledi. Berdimuhamedov'un konuşmasının ardından yarışlarda finale kalan Ahalteke atlarından onu podyuma çıktı. Yılın en güzel Ahalteke atı unvanı Aşkabat Binicilik Kompleksine ait olan Melebaş isimli Ahalteke atına verildi. Melebaş'ı eğiten Begli Cüreyev Türkmen lider tarafından arabayla ödüllendirildi.